Ankara Üniversitesi Afet Yönetimi Araştırma ve Uygulama Merkezi AFAM tarafından farklı disiplinlerden konuşmacıların katılımıyla Deprem Özel başlıklı webinar düzenlendi. AFAM Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Nehir Varol'un moderatörlüğünde gerçekleşen programda alanında uzman konuşmacılar 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası farklı konularda gerçekleştirdikleri faaliyetlere ilişkin bilgi verdi, deneyimlerini ve duygularını paylaştı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Kahramanmaraş depremlerinde Ankara Üniversitesi Refleksi başlıklı açılış konuşmasında Ankara Üniversitesi'nin depremin ilk anından itibaren çok yoğun bir şekilde çalıştığını, akademisyenler, öğrenciler ve idari personelin maddi ve manevi ne yapılması gerekiyorsa yaptığını ifade etti.
Ankara Üniversitesi gibi Türkiye'nin en önemli ve en köklü kurumu olmak sıfatımızla ve de insani hassasiyetler son derece yüksek akademik ve idari personelden oluşan bir kadroya sahip olması sıfatıyla yapacağımız şey hala var ve devam ediyor.
Daha sonra sırasıyla AFAM Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Nehir Varol, Afet Risk Yönetimi ve Kahramanmaraş örneği, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mustafa Fener ve Mühendislik Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Kaan Kadıoğlu, Kahramanmaraş depremlerinin analizi, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Emine Özmete, Kahramanmaraş depremleri sonrası psikososyal destek, İletişim Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Abdülrezzak Altun, Afetlerde İletişim, Hukuk Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Muharrem Özen, Afetlerde Hukuki ve Cezai Sorumluluk, TÖMER Müdürümüz Profesör Doktor Timur Gültekin, Afet Antropolojisi, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Antropoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ayla Sevim Erol, AFS'de kimliklendirilmesi, Beypazarı Meslek Yüksekokulumuz Öğretim Görevlisi Murat Güroğlu, İtfaiyecilerin müdahale aşamasındaki rolü, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz Öğretim Görevlisi Osman Furkan Ergün ve Arama Kurtarmacı Mustafa Özpoyraz, sahadan öğrendiklerimiz, Öğrenci Konseyi Başkanı Doğan Mürşit Altıparmak da Ankara Üniversitesi öğrencilerinin Afet Dayanışma Çalışması deneyimi başlıklı sunumlarını yaptı.